Gaz veriyor. Hortumun nasıl şiştiğini gördük.
Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ve Türk Dünyası Belediyeler Birliği İşbirliği ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Genel Kuvvetler Komutanlığı İtfaiye personeline temel itfaiye eğitimi verildi. Farklı ülkelerde itfaiyeci eğitimlerine devam eden Konya Büyükşehir İtfaiyesi, uluslararası alanda bilgi ve tecrübesiyle model olmayı sürdürüyor. Büyükşehir İtfaiyesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da yanma yangın bilgisi, trafik kazaları, temel ilk yardım, kentsel arama kurtarma, olay yeri yönetimi ve Türkiye'de itfaiyecilik alanlarında eğitim verdi.
Aç! Kapat! Aç!
Bir hafta süren teorik ve uygulamalı eğitimin başında ve sonunda yapılan testlerde yüzde yüze yakın başarı oranı yakalanarak yapılan eğitimin verimli geçtiği görüldü. Eğitimlerin sonunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Genel Kuvvetler Komutanlığı itfaiye personeline Polis Okulu Müdürlüğü'nde düzenlenen törenle sertifikaları verildi.
Sayesinde ne işe yaradı?
Kıbrıs İtfaiyesi'nde itfaiye çavuşu olarak görev yapan Burhan Kadı, Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ve Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na farklı alanlarda verdikleri eğitimler için teşekkür etti.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin de e, bu hafta bize e, zaman ayırıp ve e, deniz aşırı ülkemize gelip e, bize böyle bir ders sundukları için onlara çok teşekkür ediyoruz.
Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Amiri Memiş Gezer de teknik ve tecrübelerini Kıbrıslı itfaiyecilerle paylaştıklarını vurguladı.
Acil Durum Afet Müdahaleleri programı kapsamında Kıbrıslı itfaiyeci meslektaşlarımıza bilgi, teknik ve tecrübelerimizi aktarmak üzere burada bulunmaktayız.
Uluslararası alanda eğitimlerini sürdürerek bir marka haline gelen Konya Büyükşehir İtfaiyesi bugüne kadar Özbekistan, Karadağ, Tacikistan, Libya, Gambiya, Filistin, Gürcistan, Makedonya ve Somali itfaiyelerine de temel ve ileri seviye itfaiye eğitimleri verdi. Hizmet ve sorumluluk bilinciyle hareket eden Konya İtfaiyesi, dost ve kardeş ülkelerle bilgi ve tecrübelerini paylaşmaya devam edecek.